Arkadaşlar, Minişler gemide videomuza karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün Minişler Gemide videomuzla karşınızdayız.
Evet.
Evet. Bu minişler gemiye yolculuğa çıktılar da gemiye bindiler.
Hı
Şimdi harika ülkelere doğru yolculuğa çıkacaklar.
hı.
Değil mi?
Evet.
Gemimizde
Şu ben olmak istiyorum.
hemen bir tane karakter buldun kendine.
Evet. Çünkü çok şirin.
Evet.
Bakın bir de şey var üstü.
Neyi var?
Çizgiler. Gri çizgiler.
Evet, gri çizgili.
Hı hı.
E, gemimiz de yedi yıldızlı. Çok güzel, çok muhteşem bir gemi. Değil mi?
Kaç yıl var?
Ne yapacağız?
Evet. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çok güzel bir yolculuk yapacağız bu gemide, değil mi?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şimdi muhteşem bir gemide muhteşem bir yolculuk yapacağız.
Bakın ben buradayım.
Hep beraber.
Bakın ben buradayım.
Evet. Bakın arkadaşlar, beyaz kediciğimiz oradan yaramaz. Hemen dışarı çıkmış, camdan bakıyor.
Hayır, ben yaramaz değilim.
Evet. Şey, bakar mısınız arkadaşlar, prensesin yerinde şöyle, orası da özel.
Ben çok Zoe.
Evet. Görüyorsunuz, orası ona özel kiralanmış. Çok zengin prensesimiz.
Zoe.
Evet. O da özel bir yer almış kendi. Yukarıdan böyle her yere bakıyor. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bak, geminin sürücüsü de burada.
Hangisiymiş o?
Şurada.
Bu mu?
Evet.
Aman.
O çocuk değil ha.
Bu gerçekten şaşırdım ben şimdi. Bak, bu koca gemiyi bu minicik arkadaşımız mı sürüyor şimdi?
Bak bu çok kırmızı.
Evet, beğenemediniz mi beni? Gemiyi ben sürüyorum. Bu geminin kaptanı benim.
Bak. Bak ayaklarında da kanatlar var.
Ne ayaklarında?
Kanatlar var.
Tamam.
Yapışık.
Evet arkadaşlarım, sayın yolcular, size muhteşem bir yolculuk yaptıracağım. Tamam mı? Bana güvenebilirsiniz. Öyle küçücük olduğuma bakmayın.
Hmm.
Evet, ben sürekli arkadaşlarım böyle güzel, muhteşem ülkelere götürüp gezdiririm.
Oo.
Çok eğlenirler benim gemimde.
Nereye gitti benim arkadaşlarım? Heh, oradalar.
Neredeler?
Şu ikisi.
Evet. Evet arkadaşlar, beni dinler misiniz bir?
Dinliyorum.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Muhteşem bir yolculuğa hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım, ben yerime geçeyim o zaman. Evet.
Arkadaşım gelir misin?
Hangisi gelsin acaba? Hangisi?
Şuradaki, yukarıdaki.
Şu mu?
Hı hı.
Neymiş bu?
Ne bu? Köpek mi? Sincap. Aa, sincap kardeş. Merhaba arkadaşım. Hmm.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ama şöyle gözükmüyoruz. Aa, gözükmüyoruz. Gel şöyle bir sarılalım birbirimize, olur mu? Ben çok heyecanlıyım. Ama boğdun beni. Aa.
Hayır.
Ben çok heyecanlıyım biliyor musun?
Olmadı. Ben de çok heyecanlıyım.
Evet. Acaba nasıl ülkeleri göreceğiz? Çok heyecanlıyım, çok.
Ben de.
Aa, arkadaşım nereye gitti? Yalnız kaldım ben burada.
Buradayım, buradayım.
Göremiyoruz. Ama arkadaşlarımız görmüyor seni. Gel bakalım. Gel biraz, gel yanıma gel. Yukarıdaki prensesi gördün mü? Çok güzel ama ya.
Evet, o Zoe.
Zoe mi o? Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Hı hı.
Bay Ha, bayıldım ona.
Sordum ona adını.
Tacına bakar mısın?
Evet.
Ne kadar güzel.
Evet. Saçına bak, saçına.
Her şeyi muhteşem bence.
Evet.
Evet. Hadi ben yerime gidiyorum. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Hadi bakalım yerime geçeceğim. Bir geçebilsem. Biraz kilo almışım. Heh. Şöyle.
Diğer...
Merhaba.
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 Sen çok değişikmişsin.
Aa, niye değişikmişim ben acaba?
Baksana.
Neyim varmış ki? Baksana, muhteşem pırlantalı kuyruğum var.
<laughs> Aynı Zoe gibi.
Evet. Evet, çok süslüyüm ben.
<laughs>
Neydim ben acaba? Bence bu. Nedir bu? Sincap bence.
Evet, sincap.
Neyse.
Gagası var ama.
Evet.
Gaga.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, çok mutluyuz. Gemide güzel ülkelere gideceğiz. Hadi bakalım. Şöyle geçelim yerimize.
Kraker gelir misin?
Kimmiş o kraker? Aa, kraker. Evet, geldim. Merhaba Pamukcuğum. Merhaba. Nasılsın? Heyecanlı mısın? Ama hiç sesin çıkmıyor.
Heyecanlıyım tabii. Heyecanlıyım tabii ki. Heyecanın içinde.
Ama şöyle gelsene şuraya. Niye orada karşıdan bakıyorsun? Gel. He, gemiyi çok beğendim biliyor musun?
Ben de.
Yiyecekler de muhteşem bu arada.
Güzel.
Evet. Yemek içmek sınırsız.
Şurada kim var acaba?
Kim var orada acaba? Ben de merak ettim. Kim o?
Örümcek.
Aa, örümcek oraya saklanmış.
Saklan. Saklanmadım. Tuvaletimi yapıyordum.
Aa, ama o, <laughs> ne yapalım? Ay çok ayıp ama. <laughs> Ama çok ayıp. Lütfen tuvalette rahatsız edilir mi? Çok ayıp. Aa, terbiyesiz. Bir daha böyle kapıyı çalmadan açmayın. Tamam mı?
Ne? Sen sürekli ben ne dedin?
Ne dedim? Kapıyı açmadan bir daha kapıyı tıklatmadan açmayın kapıyı.
Hı.
Görmüyor musun kapının üstünde V C yazıyor.
Tamam.
Ayıp.
Vereceğim.
Evet.
Ha. Tamam, git yerine.
Hadi gidiyorum yerime.
Hadi yerine gitmiyorsun.
Nereymiş yerim benim?
Oraya gir.
Neyse hadi gideyim yerime. Karnım da ağrıyor.
<laughs> Karnı ağrıyor.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Aa, uçaktaki kuş.
Merhaba. Uçaktaki kuş. Kimmiş o uçaktaki kuş?
Bu kaptan olmalı.
He.
Uçaktaki kaptan.
Evet arkadaşlar, biz buraya gelmeden, bu gemiye gelmeden uçakla geldik buraya.
Sen çok yaramazsın.
Kimmiş o yaramaz?
Sen.
Ben.
Evet.
Aa, ben.
Evet.
Nereden çıkardın yaramaz olduğumu?
Uçakta bile herleri dağıttım.
O ben değilim, sen beni karıştırıyorsun.
Karıştırıyor muyum? Ama sen ona benziyordun.
Aa, sen bence biraz hafızanı zorla. Çok ayıp ama. Tamam mı?
Hmm, anladım.
Ha, anla bakalım. Hadi ben de yerime gidiyorum.
Neyse, benim yerim neresiydi? Unuttum.
Bakalım, dur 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 dur.
Benim yerimi unuttum.
Şu prenses kimmiş?
Şu
Aa. Şu prenses kimmiş?
o benim annem.
O senin annen mi? Bu mu? Bu şarkıcı. Evet, şarkı söyleyecek mi bize?
Anne.
Evet.
Gel.
Ne yap? Ama lütfen gel bakalım buraya.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ve düştüm. Düştüm burada. Yaramaz. <laughs> Yaramaz'a benziyorsun sen.
Evet, düştü. Şimdi biraz sessiz olalım mı arkadaşlar?
Olur.
Eğlenmeye hazır mısınız?
Hazırım.
Evet, ben de bu geminin e, şarkıcısıyım. Oldu mu?
Artık şarkı söyleyebilir miyim?
Hayır, şarkı söyleyemeyim şimdi. E, yolculuk sırasında sizleri eğlendirmek için şarkı söyleyeceğim.
Bak şu maymun nereye çıkmış?
Hadi bakalım, yerime geçiyorum.
Söyle.
Herkese.
Maymuna söylesene, çok yaramaz. Çıkmış oraya.
Ama maymunların işi gücü yaramazlıktır zaten.
Tabii. Çık maymun oradan.
Biri benden mi bahsetti? Biri benden mi bahsetti acaba? Biri benden mi bahsetti?
Ben bahsettim.
Kim bahsetti acaba?
Ben.
Tanışabilir miyiz? Gel bakalım buraya sen.
Ben bahsettim.
Aa, ne kadar tatlı bir şeymişsin sen öyle.
Evet, zürafayım.
He, ama ben yaramazlık yapmadım. Benim işim gücüm böyle yukarılarda gezmektir.
Ama baksana, çok yaramazlık bu. O yaramazlık.
Hayır. Kimseye bir zararım yok. Ben şöyle şurada takılıyorum. Baksana. Baş aşağı bakıyorum.
Aa, çocukları öyle diyemezsin. Değilim.
Ne derim? Kimmiş o?
Benim işim
Kimmiş o? Kimmiş o? Hadi bakalım.
buymuş.
Ne?
Zoe şuna bir şey söylesene, çocukları azarlıyor.
Ama Zoe'yi rahatsız etmeyelim. O bir prenses. Kendi özel odasında. Olur mu?
Sen de senden nasıl?
Pamukcuğum, duyuyor musun? Prenses rahatsız olursa bizi şikayet eder. Tamam mı? Ha?
Ama beni hiç hiç yapmıyor.
Ne?
Ben çünkü çok iyi akıllıyım.
Hmm, akıllı mısın? Ama onu rahatsız edersen ne olur?
Ne oldu?
Onu rahatsız edersen ne olur?
Ne oldu? E, bu çocukları azarlıyor. Ha, şimdi anladım. Çocukları azarlama, onlar daha küçük.
Hadi bakalım.
Anladım efendim. Bir daha da unutma.
Pamukcuğum, hadi gel oynayalım mı? He?
Benimle oynayacağını zannetmiştim.
Ama ben de oynamak istiyorum. Beni niye dışlıyorsunuz? He?
Ama sen söz vermiştin benimle oynayacağına.
Ama Pamukcuğum da gelsin.
Ben mi?
Evet, sen de gel.
Benim adım şey Zeynep.
Adın ne?
Zeynep.
Ama biz seni çok seviyoruz. Pamukcuğum diye seviyoruz, olur mu?
Olur.
Hadi gelin şöyle denize bakalım mı?
Ha.
Aa, çok güzel.
Deniz çok güzel.
Evet, çok güzel. Mis gibi deniz kokusu.
Evet. Bakayım ben bir camdan. Hey, orası benim yerim. Çekerdim.
Hadi arkadaşlar, benim biraz başım döndü. Ben yerime geçiyorum. Kraker yerine geçiyor. Aa, maymun da düştü bu arada.
<laughs> Maymun.
Hadi bakalım. Arkadaşlar yerleştirelim önce bir. Şöyle şunu şuraya koyalım mı?
Bak işte yaram. Bak işte yaramazsın.
Aa, koyamadım bunu daha.
Ne dedim ben sana?
Ne dedin?
Çocukları azarlama. Ama yaramazlık yapıyor.
Evet arkadaşlar.
İstediğini yapabilir çocuklar.
Çok konuştunuz, çok oynadınız. Ne yapıyoruz şimdi? Ha, hayır hayır hayır. Biraz daha ne yapalım? Biraz daha eğlenelim mi?
Evet.
Hadi bakalım biraz daha eğlenelim.
Ben burada eğleniyorum zaten.
Aa, baksana, bak bak, yaramaz maymuna bak, ta nerelere çıkmış.
Aa, çok yüksek. Korktum.
Maymun kardeş, kuralları ihlal etme lütfen.
İla etmiyorum, sadece eğleniyorum.
Ama ediyorsun, denize düşersen ne olur? Boğularak ölürsün.
Bak. Çocukları. Çocuklar daha küçük, öyle yapma onlara. Öyle kızma.
Kızmadım, sadece güzelce uyardım. Onlar da denize düşerler diye korkuyorum sizin can güvenliğiniz için. Prensesim.
Maymuncuk iyi de oradan. Tamam.
Aa, maymuncuk tepemde herkesi düşürdü. Aa, herkesi düşürdü ya bu.
Pis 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 pis.
Maymuncuk düşürdü bizi. Kim o? Kim o? Kim o? Kim? Bakalım.
Bebek iler.
Bebek mi o? Küçücük bebek varmış. Bakar mısınız? Küçücük bebek varmış burada. Çok tatlı.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunlar da
Maymuncuk beni düşürdü.
ee, bebek maymuncuk düşürmüş. Bunlar da gemimizin küçük yolcuları. Evet, daha bakın burada bir sürü var arkadaşlar. Bakın bir tane de kertenkele var. Bakalım başka? Oo, düştü. Bir tane de tosbihimiz var küçücük.
Tospik onun adı.
Evet, bu ne? Bu neydi? Bu da mı kertenkeleydi?
Pembe kartele.
<laughs>
Kertele.
Bu da kertenkele sanki.
Kertele adı. Kertele.
Evet. Hadi yavruları koyalım mı yerine? Evet, yavrular hemen yuvasına geçsin. Çünkü boğulur düşerler. Bunları yerine koyalım mı yuvaya? Yuvaya koyalım.
Bu ama bu ikisi geziyor hep.
Ama dikkat edin.
Gezmek istiyor.
Ben koyamadım. Hadi koyalım böyle yavaşça.
Yavru gitti. Ben bu yavruları koyacağım ama. Yerlerimiz. Yer
Evet yavrular, hemen yerleşin yerinize.
giremiyor. Giremiyor.
Evet sayın yolcularımız. Ne yapıyoruz? En uslu duran e, yolcularımıza kocaman bir hediye veriyoruz. Tamam mı? Yol...
Ben ben yapıyorum böyle şeyleri. Sen konuşmayacaksın.
Aa!
Ben Zoe'yim, ünlüyüm. Sen benim sözümü kesemezsin.
Ama ben kaptan olarak e, uslu duran yolcularımıza hediye vereceğim. Tamam mı prensesim?
Bu ne be? Bu ses ne?
Ne yapıyoruz? Şimdi yolculuğumuz başladı. Hadi bakalım.
Benim tuvaletim geldi.
Hadi bakalım sen tuvalete gir, biz bir an önce
Ne oldu? Tuvaletim geldi.
yolculuğa başlıyoruz.
Ama bekle, benim tuvaletim geldi.
<laughs> Hadi bakalım.
Tuvaletim geldi. Yapacağım.
Heh, geç bakalım. Ben de geçeyim yerime.
Senin yerin arka, arkada şu arka.
Şurası birazdan kapılarımız kapanacak. Sen de tuvalette kal bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Orası.
Sen de tuvalette kal bakalım.
Tamam. Tuvalette.
Evet arkadaşlar.
Yavaş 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 yavaş. Benim tuvaletim bitti.
Arkadaşlar şu an kapanıyoruz.
Ama ben kendi yanıma geçeyim.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Şu an ne yapıyoruz?
Kapandı.
Lütfen e, kenarlara doğru sarkılmayın yoksa denize düşersiniz, tamam mı? Başlıyor yolculuğumuz. Uuu. Dur bakalım. Prenses de en rahat da prensesin yeri, şöyle gösterelim mi? Evet. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı.
Ups.
Aman Allah'ım, biri denize düştü. Hemen kurtarıcılara haber verin lütfen.
Benim yüzümden düştü. Özür dilerim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bizim muhteşem yolculuğumuz devam ediyor.
Bir daha konuşturacağım ama.
Ama lütfen yolculuğumuz devam ediyor. Biz burada size veda ediyoruz, tamam mı? Bir dahaki yolculuğumuzda.
Ben onunla veda edeceğim.
Hadi bakalım, buluşmak üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.